İyi akşamlar sevgili yatırımcılar. Bugün salı, saatlerden akşam 8, 8 Mart ve Euro dolar analizimizde yeniden birlikteyiz. Şimdi hemen günlük grafikten trendimizi şu şekilde çizerek yorumumuza başlayalım. Daha sonra da haftalık grafiğe gelelim. Haftalık grafikte de daha önceki yorumlarımızda da üzerinde durduğumuz şu düşüş trendinde işaretleyelim. Şimdi ne kadar kritik bir noktada olduğumuzu anlama açısından bu iki trendle ilgili yorumumuzu değerlendirmemizi yapalım. Daha uzun vadeli bir yükseliş trendi olarak da şurayı şu şekilde çizebiliriz. Hatta şunu kaldıralım. Biraz daha uzun vadeli bir bakış sağlama açısından şurayı da ayı tuzağı olarak değerlendirdiğimizde şimdi daha net bir de değerlendirme ve yorum yapma imkanımız oluyor. Paritede çok uzun zamandır hatta daha gerilerle de birleştirebileceğimiz, şurayla dahi birleştirebileceğimiz bir düşüş dinamiğinin içindeyiz. Ve bu düşüş dinamiğinin tepe noktasını şu anda deniyoruz. Ve bu düşüş trendini kırmak için paritenin bir çabasını gözlüyoruz. Bu tarz önemli bir düşüş trendinin zaten ilk denemede kırılması oldukça zordu. Ve biz bu trendin kırılmadığını gördük. Geçen haftaki bilgeforex yorumlarımızda ve video değerlendirmelerimizde zaten 1.40 direncinin öyle hemen geçilemeyeceğini, eğer geçilirse bunun 1.45-1.46'lara kadar çok güçlü bir hareketi tetikleyeceğini ama muhtemelen geçilemeyeceğini ve 1.38-50'lere kadar bir düzeltme hareketinin muhtemel olduğunu belirtmiştik. Şimdi bugün sabahki yorumumuzda da belirttiğimiz gibi saatlik grafiklerde şöyle hemen biraz daha kısa vadeye gelelim, saatliğe gelelim. Saatlik grafikte bir omuz baş omuz formasyonu söz konusuydu. Hemen şu şekilde ve dinamikleri çalışırsa 1.39.70, 1.38.70, 1.38.50'lere kadar bir düşüş tetikleyeceğini belirtmiştik. Tam formasyon hedef seviyesine 1.38.60'larda ulaştık, değdik ve sonrasında yükselişe başladık. Burada parite artık yükseliş konusundaki kararlılığını bence bir kez daha gösterdi. Neden derseniz <clears throat> bu eğer bir trend dönüş habercisi olan bir formasyon olsaydı biz 38.60'lardan çok daha aşağısını bugün içerisinde görebilirdik.
Belki yarın benzer bir hareket olabilir ihtimal dahilinde. Ancak ben bunu düşük bir olasılık olarak görüyorum. Özellikle parite kendisini şurada gördüğümüz 1.39, şöyle biraz daha geriye alırsak 1.39.40 seviyesinin üzerine tekrar atabilirse şu anki oluşumdan bu çok ciddi bir yükselişin habercisi olacaktır. Ve şöyle değerlendirebiliriz. Parite 1.39.40'lara geriledi. Buralardan yükseliş için güç alamadı. Tekrar geri döndü ve bu sefer yükseliş için gücünü topladı ve 1.40.30'ları 1.40.40'ları geçtikten sonra da 1.44'lere kadar neredeyse bir yükseliş hareketi geldi. Yorumumuz bu şekilde olacak bir sonraki aşamada. Ancak bunun için de 1.39.40'ın geçilmesini bir beklememiz gerekiyor. Aşağıda yaptığı 1.39, 1.38.60 direnci desteği oldukça önemli bir seviye. Bu seviyenin altında 1.38.10'lara kadar bir gerileme dahi gelse parite buralardan tepki verebilir. Ancak şu anki dinamiklerde görünüyor ki biz bu seviyeleri bir daha hiç göremeyebiliriz. Yani en azından belli bir süre göremeyebiliriz ve parite yükselişini sert bir biçimde devam ettirebilir. Ki bunun habercisi olan kısa vadeli grafikte bir çanak oluşumu var. Bu çanağın yukarı katlandığını düşünürsek 1.40'ları göreceğiz muhtemelen. 1.40'lar geçilirse de hedef 1.44, 1.45'ler olmak üzere yolculuğu paritenin devam edecek. Bu senaryoyu tek bozacak olasılık bu düşüş trendinin bir kez daha tepki vermesi ve 1.40'larda paritenin <clears throat> daha fazla yükselemeyerek yeniden bir düşüş gerçekleşmesi. Böyle bir olasılık durumunda ise izleyeceğimiz seviye 1.38.50, 1.38.60, 1.38.10 bandı. Şurası, şu bölge. Eğer bu bölgede aşağı yönlü geçilirse artık paritede yükseliş hareketi tamamlanmış ve düşüş dinamikleri tamamen devreye girmiş demektir. Ama şu an için stratejimiz halen al-sat. Yatırımcılara kesinlikle bu seviyelere düşerken dahi Bilge Forex'e özel müşterilerimizle yaptığımız çalışmada biz kesinlikle satış işlemi önermedik. O boyu görsek de bu paritedeki düşüşü neredeyse %100 doğrulukta tahmin etsek de bu şekilde bir işlem önermedik. Şimdi de önermiyoruz. Ve 1.38.50'lerden <clears throat> 1.38.60'lardan alış işleminin 1.43, 1.44'lere kadar taşınma ihtimali söz konusu.
Önümüzdeki günlerde de bu hafta içerisinde yükseliş dinamiklerinin muhtemelen devam ettiğini göreceğiz Euro dolarda. Sterlin dolar paritesinde de benzer dinamikler söz konusu. Hemen şöyle bir yakından bakarsak 1.61.30'dan bir tepki geldi. Bu çok önemliydi. 1.61.30 seviyesi daha önce de destek olarak çalışmış önemli bir seviyeydi. Hatta 1.61.30'un da altında 1.60.30'lara dahi biz gerilesek sterlin dolarda düşüş dinamiklerinin devreye girmediğini söyleyecektik. Ama euro dolara göre yükseliş yönünde bir hareket yapmakta biraz daha kararsız ve isteksiz gibi görünüyor sterlin dolar. Şu sıralar, şu aralar oluşan dinamikler göz önünde alındığında sterlin dolar yerine euro dolarda alış pozisyonunda kalmak daha doğru bir strateji olabilir. Ama tabii burada da yine de alış için fırsatlar değerlendirilmeli. Geri çekilmelerde alış ve belli tepe seviyelerinde de satış belki yapılmalı ya da pozisyon ekleyerek kırılma durumlarında devam edilmeli. 1.60-30'un üzerinde, 1.60-30'un altına sarkarsak bütün bu senaryolarımız değişir. Herkese işlemlerinde kolaylıklar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.